Türkiye Uzay Ajansı Başkanı bugün bir açıklama yapmış. Demiş ki e, titanyum alaşımlı on metre çubukları uzaydan dünyaya istediği hedefe gönderebilen savaşçı uydular var. Bu çubuklar yerin beş kilometre derinliğine nüfuz ederek yedi sekiz şiddette deprem yaratıyor. Bunları tespit etmek de mümkün değil.
Bu konuda hiçbir fikrim yok. Pek aklım kesmedi diyebilirim sana.
Siz bir şey söylemek ister misiniz hocam bununla ilgili?
<laughs> Hocamın yanında ben, hocam kesmediyse benim hiç kesmez.
Yani e, uzaydan çubuklar göndererek deprem yaptırılıyormuş. Yaptırılabiliyor.
Yok abicim, yani ben böyle bir şey duymadım.
Hı. Ee, şeyi anlatıyordunuz. Şu an deprem bölgesindeki öğrencilerinizin yaptığı e, tespitleri ve bunları paylaştıkları bir platform olduğunu ve yeni binaların yüzde yirmiye yakın bir tahminle.
Evet. Evet. Tahmin bu.
Hı hı.
Tabii tahmin. Yani iki binden sonra yapılan. Ee, ama tabii bunlar istatistikler yakında çıkar muhtemelen. Fakat yeni binaların herkes söylüyor. Eski binaların içinde iyi şey yapan var. Şöyle bir genelleme yapmak mümkün. Hem Maraş'ta hem Ant- Antakya'da iki büyük hasar bölgesinde bizim asmolen dediğimiz, asmolen döşeme dediğimiz sistemler çok çok büyük hasar görmüş durumda.
Ne demek o?
Efendim böyle bir doğrultuda küçük diş kirişçikleri olan, arasına eskiden tuğla şeyler, e, bloklar koyduğumuz dolgu maddesi olarak son e, on yılda vesaire o tuğlalar yerine daha hafif olsun diye strofor bildiğimiz strofor, köpük.
Yok daha neler. Köpük.
Onun onu yani dağıtmamak için söylüyorum. Bu kitapta hepsi var. Yani yani o, o köpük yanı, onlar yanıcı, alevlendirici.
Yok, lütfen dağıtın. Bu çok önemli bir şey söylüyorsun şu an.
Kullanılanların büyük çoğunluğu, çünkü kontrol edilmiyor, kontrol diye bir şey yok. Bunlar yangın yönetmeliğine de aykırı. Şimdi burada olmadı neyse ama bakın yangın çık çık depremlerden sonra çoğu zaman yangın çıkar. Hatta bizde olmaması çok büyük bir şans. Eğer bir yangın çıksa o straforların yarattığı,
Hocam bu özür dilerim. Şey kolezyumu verdi arkadaşlar Celal Hocam.
Hı?
evet,
Kolezyumu gösteriyorlar arkadaşlar şu an siz verin ya.
Ha? Nerede? Ha işte bakın. Gördün mü? Yarısı yıkılmış.
evet,
O yıkılan kısmın altından dere yatağı, eski bir dere yatağı geçiyor.
Nuray abi şey, şeyden bahsediyordunuz. Straforla yapılan e,
evet. Şimdi onlar, onlar eğer yanarsa onlar zehirli gaz neşrediyorlar. İtfaiyeciler oraya giremiyorlar.
Yahut normal bir yan, bırakın depremi, normal bir yangın olsa aynı binalarda depremden bağımsız aynı olay var.
Cinayet bu be.
Bakın rahmetli oldu Abdurrahman Kılıç vardı profesör, çok değerli bir arkadaşımızdı.
Resmen cinayet yani.
Bak, İTÜ Makine Fakültesi öğretim üyesi, vefat etti maalesef. O, o onunla ben çok görüşmüşümdür. Hatta ben Açık Radyo'da bir afetler konusunda bir programın yirmi yıldır programcılarından biriyim. O, onun çeşitli defalar davet etmişizdir. O, yani ilk yazılan yangın yönetmeliğinin de yazarlarından biridir. Onun çok enteresan şeyleri vardı. Ya anlatmıştı radyoda bize, kayıtlarda durur. Ee, bakın böyle böyle şeyler var. Ama şimdi biz o straforu bir tarafa bırakalım. Bu sistemler taşıyıcı sistem olarak iyi değildir. Eskiden beri bunları e, kullanılmamasını tavsiye ettik. Kısıtlamaya çalıştık. iki bin on sekiz yönetmeliğinde artık iyice kısıtlandı.
Hala bir de kısıtlandı, yasaklanmadı yani.
Ama iyice kısıt. Çok alçak binalarda yapılabiliyor vesaire yani. Çok bir sürü de koşula bağlı. Yasaklanmaya yakın bir şey söyleyebilirsiniz. Ama eski, eskileri var tabii. Eskiden yani şimdi öğreniyoruz ki yani iki binden iki bin on sekizden öncesinde diyelim. E, çünkü bu bunlar çok uygulanılıyordu ve yani e, o kadar büyük baskı vardı ki yönetmeliği hazırlayanların üzerinde. Bazı mühendisler de bunların o kadar kötü olmadığını iddia ediyorlardı vesaire. Onları iyileştirmek için bir takım tedbirler alındı fakat çalışmadığı görüldü. Şimdi onların büyük kısmı yıkılmış, ayakta kalanlar da tabii kullanılmaz halde tesadüfen ayakta kalmış.
Nuray abi,
Mesela bunlar, bunlar işte bir takım ayrıntılar. Daha pek çok şey var. Şunu demek istiyorum. Binaların, bakın gündemde olan ne? Falanca müteahhit tevkif edildi, hapse girdi vesaire. Başka hiçbir şey bilmiyoruz değil mi? Binaları ne yıkıyor? Öncelikle taşıyıcı sistem. Onu da bir yandan koyalım şeyini, resmini. Taşıyıcı sistemi iyi kurmanız lazım. Taşıyıcı sistemi iyi kurmazsanız e, baştan şeyi kaybetmiş olabilirsiniz yani. Kötü bir taşıyıcı sistem ne kadar iyi e, şey yaparsanız yapın, hesabını kitabını yaparsanız yapın, şartnameye çok iyi uydum deyin, bir işe yaramaz. Anlatabiliyor muyum?
taşıyıcı sistemin iyi olması da şartnamenin bir gereği değil midir?
Taşıyıcı sistem nedir şimdi size o, o konuda bir fikir vermeye çalışacağım. Hangi slide olduğunu arıyorum izin verirseniz.
Yani bir, iyi bir taşıyıcı sistem yönetmelikle mecbur kılınmamış mıdır? Yani bu ikisi birbiriyle çelişir mi?
Efendim yönetmelik her binanın taşıyıcı sistemini tanımlayamaz ki, bir bina öbür binaya benzemiyor.
Burada mühendis farkı mı çıkar ortaya?
Tabii mühendisin esas esas bilgi, bilgiden çok deneyim, ustalık. O, yani tecrübesizken ben de bilmiyordum nasıl kur, kuracağımı mezun olduğumda. Anlatabiliyor muyum?
Bu usta çırak işi çok önemli bir şey.
Tabii.
Evet, her meslekte olduğu gibi.
Maalesef bulamıyorum. Niye bulamıyorum?
Getirmediniz mi acaba hocam?
Getirdim. Getirdim de numarasını vereceğim ama e, numarasını bulamıyorum.
Mesela kolonların içerisinden boru hattı geçirilmiş, elektrik hattı geçirilmiş.
Aa, öyle şeyler tabii eskiden beri yapılır. Eskiden beri maalesef.
Öyle mi?
Yani en büyük problemlerimizden biri odur hakikaten. Yani yapılmaması lazım. Onların taşıyıcı sistem projesinde neyin nereden geçirileceğini işaretlemek lazım. Onun etrafına ona göre demir koymak lazım. Detayını çizmek lazım. Bunlar normal projelerde yapılır. Burada ne oluyor? Bunlar hiç yapılmıyor. Çünkü tesisat projesi ve betonarme projenin uyumu sağlanmıyor.
Türkiye'de şöyle bir şey var galiba değil mi? İnşaat bitene kadar o da bu, bu kadar denetleme. Bittikten sonra hak getire. İçinden su kanalı mı geçirdiniz, elektrik kablosu mu geçirdiniz?
İnşaat aynı anda yapılıyor zaten bunlar ama bunların koordinasyonu sağlanmıyor. Anlatabiliyor muyum? Onun için geliyor usta, neler neler var yani. Güzel kirişi, esas taşıyıcı kirişi resmen çekiçle, balyozla kırıyor, oradan boru geçiriyor. Veya kablo geçiriyor.
Peki bu ustaya yapma diyecek bir yetkili otorite yok mu?
Bakın problemlerimiz bir değil. Bilgisiz, cahil müteahhitlerin elinde Türkiye. Tamam mı? Türkiye'de dört yüz elli bin tane müteahhit var. Biliyor musunuz? Ancak akıllarına geldi iki bin on dokuzda bunları klasifiye etmeye başladılar. Ama daha etkisini bilmiyoruz. Nedir yani? Yani tecrübesine, deneyimine, kadrosuna, makine parkına, mali durumuna vesaire vesaire. Çeşitli kriterlere göre, aklı başında bir kriterlere göre ilk defa yaptılar. Düşünsenize iki bin on dokuzun aralığında, üç sene önce.
Hocam iste, istediğiniz dokuz numara olabilir diyor yönetmenimiz. Verir misin Selda dokuz numarayı bir hoca baksın o mu diye. E,
Evet, çok güzel. Tabii niye aklımıza gelmedi? Şimdi bakın burada bunu bu kitap hazırlanırken çizdirmiştim e, bir asistanıma. E, şimdi e, burada bir tipik bina görüyoruz. Çok katlı bina. Bu, bunun elemanları nedir? Ben uzaktan pek fark edemiyorum ama şimdi en üstte görüyorsunuz e, e, yatay...
Hocam gideyim mi ben oraya?
Efendim?
Gideyim mi ben oraya?
Yok yok.
Asistanlık yapayım size.
<laughs> Yok, teşekkür ederim. En üstte görüyorsunuz yatay elemanlar var. Onlar kirişler. Yani yatayda her katta. Bunlar kolonları birbirine bağlıyor. Ama iç, içerideki kolonları göremiyoruz ama dışarıda ince uzun e, kolonlar var. Onlar perde diye görünüyor. Yani perde dediğiniz ince uzun kolon ama perde metrelerce olabilir genişliği. Bakın onlar var. Düşey elemanlar genellikle bir prensip olarak kolon ve perdelerden oluşuyor. Perdeler iç, içeride de olur tabii, burada görmüyoruz. Kolonlar var. Orada da gördüğünüz gibi. Perdeler var, kirişler var. Aşağıda temelimiz var. Bodrum perdeleri var. Bodrum perdeleri çepeçevre sa- sarıyor şeyi.
Ve temel var. E, temellerin çeşitli türleri var. İşte siz söylediğiniz Erdoğan Bayraktar radye temel yaptı.
Radye temel ne demek mesela?
E, efendim bütün tabanı kaplayan plak temel. Yani sabit kalınlıkta, bazen kirişler de olur, ters kirişler. Böyle bir her tarafı kaplayan temel.
Ama işte biraz hocam galiba bu. Yani TOKİ başkanı gidip şey denetlediğinde böyle oluyor inşaatı.
TOKİ başkanı denetlemiyor. Şimdi o zaman o zaman TOKİ kendi içinde kendi içinde bir takım mesela projeleri de iyi yapıyorlardı.
Yok keşke denetlese işte, onu söylüyorum yani.
Ben hatırlıyorum orada e, iyi mühendisler çalışıyordu. Kendi içinde aklı başında bir, o zaman daha yapı denetim sistemi tam oturmadan başladılar. Kendi içinde tutarlı bir denetim sistemi kurdu. Ama sadece TOKİ'nin yaptığı binalar için. Anlatabiliyor muyum? E, ve iyi, herhalde iyi müteahhitler seçti. Onları iyi denetledi. E, ve genel olarak kaliteli binalar çıktı.